Aşkım, bana araba kullanmayı öğretir misin?
Diyelim ki sağdan bir araba çıktı. Ne yapıyorsun?
Yol vereceğim.
Hayır. Fakir arabalarına biz yol vermiyoruz. Niye verelim ki onlara? Ne yapıyorsun?
Debriyajı 3'e takıyorum.
Debriyajı. El freni çek de motor kaputu biraz açılsın ya, hava alayım. Aşkım, diyelim ki karşıdan bir tır geliyor. Ne yapıyorsun?
Frene basıyorum.
Hayır. Gaza bas, üstüne devam et.
Bir de ölürüm.
Sence güzel araba kullanmak için ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım?
Rujunu tazelemen lazım. Şimdi çirkin çirkin araba kullanıyorlar. Ben sinir oluyorum. Çok geriliyorum. Yap tepeden ayağını yavaş yavaş çekiyorsun. Okey? Tamam.
Bir de sen gelmiyor musun?
Manyak mıyım ben? Deli miyim? Ben niye geleyim ya? Allah aşkına.
Ne yapacağım bunu?
Önce arabanın parçalarını tanıtayım. Bu kapı. Bu trip hattına çarptığında anlamaz bu. Bu metalden bu. Canlı değil. Allah'ım sen bizleri kralın affeyle ya Rabbim. Allah'ım sen bizi.
Aşkım, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz aşkım?
Araba kullanmayı öğretmeyecek misin?
Öğretmeyecek miyim?
Ama duruyoruz böyle.
Ne güzel duruyoruz değil mi? 50 bin kere söyledim. Ortadaki fren neymiş?
Fren.
Ha, bu diğeri ne?
O da fren.
Ne abi? İki tane fren olabilir mi ya? İki tane fren olabilir mi? Gözümüz hep yolda ama rahat otur aşkım. Direksiyona yapışmana gerek yok. Böyle şey yapma. Gözümüzü yoldan ayırmıyoruz. Aşkım, direksiyona yapışmana ya. Niye yapışıyorsun sen böyle? Bak şimdi yola doğru baktığımızda direksiyon mu seviyorsun? Şimdi vitesi 1'e tak.
Tamam.
Tamam, şimdi yürü. Otur, otur, otur. Sıfırdan anladım. Anladım. Ben anladım.